Ben bildiğiniz gibi şey Kötü Mount ismimi koydum. Yani o karara vardım ama başka isim de koyabilirim yani. Şimdi gerçek hayatta olan e, Pokemon, gerçek hayatta olan sekiz tane Pokemon'u bugün yapacağım. Yani video olacak. Pokemon ilk çıktığında dünyayı kasıp kavuran bir oyundu. Zaten bunu herkes bilir. Ve bununla gezerek Pokemon avlıyordunuz. Yani bacaklarınızı çalıştırarak. Ve güzeldi gerçekten ama bazı tabletlere inmiyordu. Gerçek hayatta var olan sekiz Pokemon. Sandslash. Bu Pokemon aynı şeye benziyor. Yalnız fark ettiyseniz, evet, karınca yiyen bu galiba. Evet, aslında Sandslash yani Pokemon hali daha güzel ama gerçek hali biraz şey yani kötü de diyorum. Sülüğe benziyor. Ben en çok sülüğe benzetirdim bunu. Ama bu deniz canlısıymış. Ve bu deniz canlısı nadir türlerdenmiş yani. Sülüğe niye benzettim ben anlamadım. Sürüngen diye galiba. Krokodil. Evet, büyük burunlu timsaha geldik. Ve bu o Pokemon ondan esinlendi. Yani büyük burunlu timsahtan. Ve gerçekten kullanmanızı tavsiye ederim o Pokemon'u. Çok güzel bir Pokemon. Benim de sevdiğim. Havalı yani. Chattet. Cihettet. Bu zaten bildiğiniz muhabbet kuşunun aynısı deme, demekle geçebilirim yani. Bakın zaten. Yani bildiğiniz muhabbet kuşu. Ya da papağan işte. Garabias. Gorebias'mış ismi. Zaten bu bildiğiniz gibi bir su Pokemon'u. Ve gerçek hali bu yani. İsmini bilmiyorum ama kılıç balığıydı galiba ismi. Ee, ve yani çok benzer benziyorlar ama biraz Pokemon hali daha güzel yani. Mudkip. Bu çok tatlı bir Pokemon. Yani baksanıza çok tatlı değil mi? Balığa benziyor ve çok tatlı hareketleri var. Bu bir tane deniz kertenkelesine benziyor. Yani ben bunu bunlara deniz kertenkelesi diyorum zaten. Bazı videolarımda yani şu an yüklemediğim bir videom var. Beğenmedim çünkü onları. Dedim ben de, deniz kertiği diye. Heh, kuşa geldik. Bunu ben en çok şeye benzetmiştim. Şahin'e benzetmiştim ama aslında yani bu hayvanmış, ismini unuttum şimdi. Zaten gerçekten de çok benzemiyor mu?
Arbok. Bu zaten Arbok Kobra tersi. Öyle oluyor zaten. Ve böyle işte. Arbok Kobra zaten. Size dediğim gibi. Zaten de ismi Ekans, yani yılan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.